Biorezonans metoduyla fıtık etkili bir şekilde tedavi edilmektedir. Normal şartlarda, tabi burada bahsettiğimiz bel fıtığı ve boyun fıtığından bahsediyoruz. Normal şartlarda e, omurların arasındaki o disk e, elastik yapıdadır ve bu diskin dışarıya bombeleşip öndeki omuriliğe veya yanı, e, omuriliğin yanındaki sinirlere yaptığı basıya biz bel fıtığı veya boyun fıtığı diyoruz. Bu diskin içi jelatinimsi bir sıvıyla doludur ve bu da yine yaş ilerledikçe suyunu kaybeder ve elastikiyetini kaybeder. Dolayısıyla ani bir hareketle bu fıtık, dediğim biraz önce söylediğim gibi sinire veya omuriliğe bir bası yapar. Klasik tıpta bunun tedavisi fizik tedavi veya diğer metotlarla bu bası yapan bölümün ödeminin azaltılması, bir miktar belki gerileme şansı olabiliyor ya bu şekilde de ağrının kesilmesidir. Ya da çok mecbur kalınırsa, yani acil durumlarda da bu basıdan dolayı bası yaptığı sinirin yarattığı halsizlik, güçsüzlük, yani sinirsel problemler, yani iletim kaybı gibi problemlerde acil ameliyat gerektiğinde bu kısım kesilerek çıkarılır. İşte bu hastalar genelde ömür boyu bel sakatı kalıyorsunuz aslında. Yani burada bir parçanız eksik olmuş oluyor. Ameliyatla tedavisi bu şekilde. Ya da bazen daha yeni tekniklerle, lazerle, daha minimal bir kesiyle, daha az kesiyle bunu halledebiliyorlar. Veya buraya plak konabiliyor. Ya bunun gibi birçok farklı metot, yeni metotlar da var ve geliştirilen metotlar da var. Biorezonans metodunda da bizim ters frekansla veya buradaki diski destekleyici frekans tedavileriyle bu elastikiyeti kazandırmaya çalışılır ve bu fıtığın küçülmesi hedeflenir. Vakalarında çoğunda da başarı sağlanmaktadır. Dolayısıyla doğru bir tedavi ile fıtığın tamamen geçmesi mümkündür.